Arkadaşlar merhaba. Bugün Asmin Lina ile birlikte böyle göl kenarında çok güzel bir kafeye geldik.
Asmin Lina burayı çok sevdi ama.
Evet, Asmin Lina burayı çok sevdi babası. Biz şimdi sipariş vereceğiz, değil mi anneciğim? Ne varmış menülerde, bize sayar mısın?
Asmin Lina, ne var menüde kızım? Ne isteyeceksin sen? Güzelim. Güzelim.
Asmin Lina şu anda düşünüyor arkadaşlar. Karar veremedi. Ne istiyor canım?
<laughs>
Çilekli milkshake. Çilekli milkshake mi alalım sana? Tamam. Arkadaşlar, çilekli milkshake mi alsak acaba? Asmin Lina içebilir mi ki? Çok istiyor ama.
Milkshake istiyoruz. Milkshake istiyoruz.
<laughs> Tamam. Tamam, Asmin Lina'ya çilekli milkshake geliyor arkadaşlar. Anneciğim, biz de menüye bakabilir miyiz? Babası, menüyü bana uzatabilir misin?
Biraz da biz bakalım.
Biraz da biz bakalım.
Ama sen siparişini verdin.
Evet, biz de.
Sen siparişini verdin kızım.
Ha, biz ne içelim?
Ne?
Biz de cappuccino içelim babası. Tamam, peki, anlaştık. Asmin Lina. Anneciğim, alkış çalar mısın? Alkış çal, milkshake'in gelsin. Alkış çalmazsan gelmez ama.
Hadi. Alkış yap, milkshake var.
Hadi. Arkadaşlar, Asmin Lina alkış da çalmak istemiyor.
Milkshake yok o zaman. Sana milkshake yok o zaman. Hayır.
Var var, tamam.
Hayır.
Geliyor milkshake'in.
Hayır.
Milkshake'in geliyor anneciğim. <laughs> Bay bay. Bay bay.
Evet. Hak ettin şimdi milkshake'i. Aferin sana.